Münazarat doksan üç Osmanlı'nın hürriyeti koca Asya taliinin keşşafıdır. İslamiyet'in bahtının miftahıdır. İttihad-ı İslam sürurunun, sürurunun temelidir. Osmanlı dönemindeki birinci ve ikinci meşrutiyet denemeleri yeni kurulan Cumhuriyet rejiminde tarif edilen hürriyet yani demokratik rejim anlayışı hiçbir zaman tesis edilemedi, halen de edilmiş değildir. İstibdat, otoriter ve totaliter rejimler anlayışı farklı isim ve görüntülerle bir şekilde hayatını devam ettiriyor. İslam ülkelerinin hali bunun en somut ispatı niteliğindedir. Osmanlı Devleti sömürgeci Batı'ya karşı Müslümanların, hatta Asya kıtasının en büyük kalesi, en önemli bir savunma gücüydü. Ne zaman Osmanlı zayıfladı, gücünü kaybetti, o zaman Batı emperyalistleri Asya kıtasını kendi aralarında talan edip pay ettiler. Demokrasinin temel ilkeleri milli egemenlik, özgürlük, eşitlik, çoğulculuk, insan haklarına saygı, katılımcılık. Münazaratta, sünuhatta bu maddeler farklı bir üslup ile izah edilmektedir. Bu ilkeler gerçek anlamda İslam ülkelerinde tatbik edilmedikçe bu müjdeler asla vuku bulmaz. Bu müjdeler bu şartlara bağlı kılınmıştır.